Altı, altıda büyütmemiz lazım.
Bir de birkaç S S atacağım kanka sana da mikrofonda birkaç kararsızlık yaşıyorum.
Neyi olmak zorunda.
Şimdi kullanıyorsunuz siz. Bu mikser muhabbetleri ne oluyor ne bitiyor çok anlamadım.
Gireceğiz buraya. Sıra var.
Onu konuşuruz yayından sonra.
Oğlum cana verdiğimiz seti var ya.
Yo yo öyle abi değil, öyle değil ya.
Alacaksın seti, rahatlayacaksın.
Şimdi şöyle bir şey var. Bakıyorum bir tanesine mesela mikserli ıvırlı sıvırlı. Bir tanesine bakıyorum miksersiz. Ee, YouTube'dan da bakıyorum ha, mikser kullanmıyorlar ama daha pahalı. Çok enteresan yani. Değişik. Anlamadım.
Kanka o değişiyor. Şimdi şöyle, Emre abiden benim aldığım set üzerine üç dört bin lira koyarak aa, HyperX'in mikrofonunu, yani HyperX'in mikrofonunun üzerine iki üç bin lira koyarak bunu alabiliyorsun. Baktığın zaman kalite olarak aradaki fark ne? HyperX'in sesini ne kadar kısarsam kısayım dışarıdan
Ama
Aleykümselam.
ses alıyor. Aleykümselam.
Aha, ben girebildim.
Dışarıdan deli gibi ses alıyor kanka.
Hmm.
Tek başına olman lazım yayın yaptığın yerde. Ya da e, boş bir odada olduğun zaman deli gibi yankılı ses alıyor. HyperX'e hiçbir
Mikser de bunu
Yanındayım.
şekilde Hı, HyperX'e hiçbir şekilde engel olamıyorsun ona.
engelliyor.
O ne oğlum,
Hani tamam
Ha.
ölüyorum ben.
voice metter'dan vesaire olursun da
Ya abi yok ben şey
ama kalite de var.
O zaman o mikrofon işine beraber bir bakalım yayından sonra abi ya.
azam yok burada oğlum.
Ben sana diyorum alıyorsun o seti, rahatlıyorsun, başka bir şey yok.
Ben şurada
Kafan rahat olacak.
Okey okey. Biz yine bir- birkaç bir şey daha göstereceğim abi, o yüzden diyorum ya.
Neyse.
Ev altıdayız değil mi?
Aha ben girdim. Burada biri var yanımda.
Tamam. Ben de girdim. Ben çimendeydim. Dur dikeleyim de.
Benim. Bu da bizden başka kimse yok ki zaten.
Serdar abi geliyor mu? Serdar abiye grup atayım da ben, o kayboluyor.
Tamam.
geliyorum, bekle, oyuna
Ben İmge'ye grup attım.
Ben
giriyorum şu anda.
Bu kim oğlum?
de bana at.
Biri öldü.
Evet. Kim buydu?
Kim bu?
Bu benim.
Ben yerim.
Bir şey söyleyeceğim.
Biri öldü abi bizden. Serdar abi ne olur sen değildin bu.
Serdar değil ben.
Ben ben daha girmedim. Ben daha girmedim.
Bu ne oğlum? Biri gözümüzün önünde öldü ha.
<laughs> Yayını açar açmaz olayla başladı.
Evet.
E O altı mıydı?
Zaten bu lazımdı. Bunun şey bitiyordu.
Ha?
Adam arkasında doğunca kalp krizi geçirdi herhalde.
Doydum ya. Ha galiba. Ben neyse şurada biraz.
Ben İmge sandım bunu.
Yok.
Yo burada.
Ben ortadakiyim işte.
Bir şey söyleyeceğim. Ben oyuna girerken üstümde iki tane şey vardı.
Doydum ben.
Ee, ne o yaratıkların adı?
Ha burada biri daha var.
Raptorlardan vardı. Bizi herhalde bayağı bir önce sokmuş oyuna o.
Serdar abi o.
Benim benim o.
Ya, yemedim.
Bir şey söyleyeceğim. Benim Growth'um fullenmiş lan neredeyse. Nasıl oluyor?
Bu arada bunu öldüren veya yaralayan suda olabilir hala.
Serdar abi gel yanıma.
Geldim.
Yo abi kimse yoktu burada.
Hayır, sudan çıkmış olabilir o. Neden burada duruyordu sorun o.
Ses var zaten solda.
Ben abi en sonki spottayım.
yüzde seksen beş
Kime park etmiştim ya.
Serdar abi kabul et.
Cana at cana.
Sergio Otto sıfır dokuz diye biri bana davet attı şu an.
Tamam. Ben ben al- ben de ben de ben.
Bu oyun ne? Beni banlamıştınız. Seni banlamış mıydık? Teşekkürler takibin için de. Neyden banlanmıştın sen?
Emre davet.
Burada kenardayım, gel al.
Davet davet.
Sen benim yanımda durmuyorsun yalnız.
Senin yanındayım şu an.
O benim.
Hayır.
O bak şu arkada var ya. Benim bacağım niye
Kimsin?
Ha.
Efendim.
kırık ya?
<laughs> Can banladı. Teisle ya dinozor oyunu.
Ha. Oldu mu?
Yolladım sana.
Kim var la çalının içinde timsah?
Gelmedi bir şey.
Bir daha yolladım.
Gene gelmedi.
Benim bacağım niye kırık doğdum ben ya?
Geldi mi?
Aga ben de canım az doğdum.
Yok.
Başımda raptorlar vardı.
Gelmiyor.
Bak, dur bug'a girdim galiba.
Beni yemeye çalışıyorlardı.
Bekle bir.
Siz neredesiniz?
Ve işte
Aa, çıktığımız yer vardı ya, dün çıktık.
Bir daha yolladım.
Tamam bak bağıracağım. Sesimi duyuyorsunuz mu? Ben karanlık hiçbir şey görmüyorum.
Dur şu ileride deneyek ya.
Ya gelen giden bir şey yok. Maalesef.
Bağırdım şu an.
Duyuyoruz.
duydum.
Suyun kenarındayız.
Neredesiniz hani?
Biz suyun kenarındayız ya.
Hani geldim.
Neredesin?
Aa suyun kenarındayım.
Yüzüyor.
Hı.
Yo, bu kim?
Ben büyük dinoyum işte.
Suyun içindeki kim?
Ya.
Aa sizi gördüm. İki kişisiniz değil mi şu an? Gelsenize bu tarafa.
Ben bir su içeyim ya.
Burada başka bir timsah var. Yesem mi diye düşünüyorum da.
Lampa beş diye biriymiş.
Gerek yok.
Abi beni yalnız bırakmasaydınız bacağım kırık da.
Ben imgeden bir uzaklaşıp geri geldim lan. Oldu mu?
Bu gelmiyor bana.
Ha?
Ay niye su içmiyor ya?
Gelmiyor bir şey. İki değil miydi? Evet.
İki.
Ben de sana atıyorum.
Yok bir şey gelmiyor bana. Birimizden biri baksa ya. Dur bakayım bir canla deneyelim.
Can zaten grupta.
Yok biliyorum, onu merak ettim. Var mı lan?
Siz misiniz burada bağıranlar?
Ama biri bana atabilmişti az önce.
Yok abi gelmiyor.
Geldi bana.
Serdar attı.
Gel bir Emre abi.
Ha bak sağ tarafındayım ben.
Gel bir yanıma.
Şizo.
Ha sen bu musun abi?
Ha benim.
Ha geldi bana.
Bak Can'ınki geliyor evet.
Çalıdaki kim?
Çalıdakini bilmiyoruz. Kim o?
Burada bir su.
O zaman dur bakayım. Bir daha dene benimki. O değil, o değil.
Ee, biliyorum biliyorum. Dur. Denedim.
İsmail açlık durumun ne, balık çıkarayım sana.
Ben de attım.
Aa,
Kanka bir tane raptor saldırdı, yedim.
gelmiyor.
Yanımıza gel yanımıza.
<laughs>
Burada timsah var onu ye.
Allah Allah.
Nerede?
Benim bak karşıda su içiyorum. Gel yanıma.
Kanka yabancı timsah yok değil mi içeride?
Bir tane küçük vardı.
Bilmiyorum bakın bir.
Ona bir bakın da o suda beni parçalar çünkü.
Küçük lan o.
Abi hasar verir suyun içinde de şey buff'ı var o timsahların.
Dur kanka bekle o zaman.
Dışarıda yüzde on yüzde on vurur, içeride yüzde otuz yüzde otuz vurur.
Aynen.
Bir log at, atıp geleyim miyim ya?
Vallahi dene istersen.
Geçeyim mi karşıya Can?
Dur geçmem lazım ama <laughs> önümü kapattım.
Bak al al dur getiriyorum.
Eyvallah.
Getiriyorum daha bekle.
Biri daha geldi bu arada.
Koreli var bir tane.
Bekle çekilmezsen seni kıtlayacağım.
Beni korula İmge.
Bu kim ya?
Geliyorum.
Kim la bu?
Ha,
Ha.
Ya benim ya.
Bir tane daha geliyor da seninle beraber.
o benim la. Küçük.
Bu kim suyun içindeki?
Onu bilmiyorum.
Girdim.
Hı.
Sensin değil mi o?
Evet.
Bak ben de şu an aydınlık oyun.
Heh, evet şimdi oldu.
Birazdan kararacak.
Az önce karardı. Karardı.
Ha çünkü gündüz değil.
Evet.
Sabaha karşı gibi bir saat değişik.
Suyun altındaki kim?
Koreli iyi birine benziyor ya.
O galiba zaten.
Bu hangisi?
Ha güneş geliyor. Kim bu gelen üstüme?
Çok korkarsın Veyso.
Biz değiliz ya. Bu kim? İsmail abi sen, İsmail abi ne?
Benim.
Emre abi sen misin?
Benim benim.
Bu kim? Şu.
Aynen öyle.
O Koreli işte. Galiba.
Ha, bunu bilmiyorum.
İmge olabilir, imge o.
Suyun suyun içindeki Koreli olan işte. Takılıyor orada.
Büyük değil mi o da?
Hımm.
Onu yeriz ama Can. Bizden büyük değil sanırım.
Ya, yeriz de gerek yok. Zaten bir ölü var orada.
Onun için değil ya. Bölgemizi belirleyelim.
Adam kalp koydu bize.
Kart mı koydu?
He.
İyi tamam o zaman.
Kötü birine benzemiyor. Bir bokluk yaparsa ısırırız onu.
İki tane büyük çekerse de biz gideriz ama. Şurada bir dinlenelim, yüz yapalım ya. on beş kaldı zaten.
Emre abi kemik çıkardım oraya iyi ama.
Tamam. Kapıyorum bunu.
Karadaki kim?
Benim.
Hımm.
Şurada bir şeyler bağırıp duruyor.
Serdar timsahlar yazabiliyor bize sadece.
Ha. Ha bilmiyordum oğlum bunu. Yeni öğrendim.
Çevre temiz bak, burada bir ceset vardı da ben nereye koydum onu ya?
Can yüzde doksan alacağım.
Ben daha yüzde seksendeyim abi.
Oralar temiz mi ya? Su içeceğim.
Biz varız.
Dur sizin yanınızdan içeyim de bari. Sanki suyun içinde biri var ha.
Can dinlenmen lazım biliyorsun değil mi?
İsmail sağda kaya geliyor. Ne abi?
Kuşlar bize vurmaya mı
Senin önünde şöyle durayım da.
Dinlenmen lazım.
çalışıyor? Gerçekten mi?
Ha.
Zarar da veremiyorlar ki.
Kuş bana saldırıyor.
Hıı.
Evet.
doksan dokuz vuruşta öldürebilir belki tutturursa.
Zarar veremiyor.
Şu kim? Aşağıdaki. Emre mi?
Ya ikiden fazla grup olamamak çok saçma timsahta ya.
Benim o.
Şeyler çok güzel ya, raptorlar.
Güzel de işte çok demeç atman lazım.
Çünkü grupta beş altı kişi mi ne olabiliyor galiba.
Oğlum havada havada kaptıracağınız kendinizi ha.
Daha fazla.
Bu arada bir hata yaparsa direkt düştüğü gibi yem olur.
T G.
Emre bak arkanda şeyde kayada biri var.
Gördüm de uğraşmam, o benden hızlı.
Size kemik getiriyorum.
Sana geliyor bir tane daha. Getir parçalayalım.
Bu birazdan kemik olacak.
Lan saldırma. Bak.
Can yüzde kaçsın la sen?
Bakayım abi. seksen bir.
Uy az kalmış.
İşte saldırıyorlar.
Bak bak bak.
Hiçbir şey de yapamıyorlar ama saldırıyorlar işte. Kuşların hasar atabildikleri şeyler çok küçük şeyler yani.
Bu ne la?
Aha düştü biri.
A, düştü. G G.
Serdar kendini yedirtiyordun ha.
Abi onu bana versene ya. Bana çok saldırdı o. Onun gözünü, arkadaşının gözüne baka baka yiyeceğim onu. Nerede o?
Bir şey diyeceğim. Ara,
Gel gel bak. Bak bak arkadaşını yiyorum. Al.
Ben de yemek istiyordum ama.
arada Serdar'ı kapıyordum bu arada.
Aa, gördüm.
Herhalde ölmeye çalışıyorlar zaten ya.
Bilmiyorum. Bence ölmeye çalışmıyorlar da o çok yanlış bir hareket yaptı.
Aa şurada bir şey var. Hayırdır?
Saldırma ona, saldırma.
Otobur mu? Hıı.
Bilmiyorum ki o tavır mı değil mi? Tamam gel gel saldır hadi, bir şey yapmayacağım. Gel kuş gel. Hop ağzıma düş.
Hah, düştü.
<laughs>
Aldı.
<laughs>
Aldı.
<chuckles>
<laughs> Allah.
Salak ya.
Çok yakın uçuyor çünkü. O kadar yakın uçmaması lazım. Ben öğrendim onların hepsini.
Hop ağzıma düştü de aldı.
Fizo bana yiyecek getsene.
Getireyim abi. Şunu giyip getireyim mi bak, arkamızda var bir
Harbi düştü.
İyi, iyi getir.
tane.
Getir getir.
Alıyorum şu arkadakini ha.
Al gitsin ya.
Lan ne çok susuyor bu ya. Tanker gibi.
Boyları ölçsem biraz da Can. doksanla yüzde şit, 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 bayağı şey olması lazım.
Bana çift çizgi lazım.
Şit şit dedim. Balık o.
Balık mı oluyor?
Dur getireyim ben.
Büyük balık mı?
Aha. Bekle getireceğim.
Sen bir tane getir. Ben de bir tane bulayım. Çünkü bir taneyle doyamam yani. Zor.
Karnın toksa ama bir şey yaramıyor.
Bir tane biyo yemem lazım. Çevrede hiç biyo yok.
İki tane çizgi var. İkisini de dolduracağım çünkü.
İki tane mi çizgi var?
Hmm.
Niye karışık yapmadın?
Üstüme gelen timsah kim?
Başka yapmadım.
Benim.
Tamam.
Balık yok lan burada.
Kanka en büyük boyumdayım da, bir ısırık deneyeyim mi kaç vuruyor?
Kemik var mı şimdi burada?
Yok. Canım aslan.
Var var, ben bıraktım.
Kemik varsa diğer çizgiyi bekleyeyim.
Kemik var.
Yemeğe hazır mı yoksa bekliyor muyuz olmasını?
Ben ben hallettim. Ben birleşen ne iki çizgi bulmam lazım. Onları da hani acelesi yok.
Ha. Dur o zaman ya. Bunu bekleyeyim mi ben?
Bir tane büyük timsah var bu arada. Galiba bayağı büyük.
Karaya getirin abi, karada yerim ben onu. Hiçbir bonusu yok karada.
Benden büyük olabilir İsmail.
Karada bonusu yok abi, beni ilgilendirmez.
Nasıl yok? Senden büyüğünü avlıyorsun karada ya.
Yok. Arkasına abi, önünde salak salak duran adamı avlarsın şimdi ya. Ben senin önünde durmayacağım ki. Isır kaç, ısır kaç.
Lan onu raptorlar da deniyor. Isırıp kaçamıyor. Nasıl?
Abi ben raptor muyum? Kafan mı güzel? kırk vuruyorum.
Lan raptor senden hızlı değil mi?
kırk mı vuruyor?
Abi hızlılığı önemli değil. Raptor sana on vuruyorsa ben kırk vuruyorum.
Oğlum ben dört yüz on altı vuruyorum ha. <laughs>
Tamam. Dur bekle.
Gel bir ısırık deneyelim, kaç vuruyorum sana. Bak yüz yirmi iki görünen potansiyel hasarım var.
Tamam.
Neredesin? Sen denemeyeceksin ama.
E, tabii canım. Raptor'dan daha fazla vuruyordur Croc zaten.
Bu Serdar sen misin bu?
Evet.
Onu diyorum ya, yani bir raptor avlamakla aynı değil.
Hayır kırk vuruyorum diyorsun. dört yüz elli bir vuruyorum.
Hayır abi. yüz yirmi üçmüş.
<laughs> Nasıl dört yüz elli?
Yani Bitforce.
Bitforce'un dört yüz elli bir benim. yedi tonluk timsah.
Sen şu aşağıdaki sudaki değil misin abi? Şu an ağzını açtın.
Geldim.
Ha sen misin şu
Yok geldim şu an.
Hı hı hı.
gelen? Canın ne durumda?
Ha gel ısır. Full.
Tamam. Normal ısırık atacağım ha. Sol tık sadece.
Tamam.
Kaç canın gitti?
doksan sekiz otuz bir var.
Ne diyorsun ya?
Ha.
İki vurdu.
Dur bakalım.
<chuckles>
iki bile değil.
Dur bakalım. Of bu iyi vurdu.
doksan beş.
doksan beş.
Yani iki falan vuruyorsun. Şimdi ben vurayım.
E o zaman hayır.
Gel gel ben vurayım gel.
<laughs> dört yüz elli vuruyorum diyor, bir de diyor ki vurayım.
Hayır diyor ya kırk mırk diyorsun ya.
Ne kuşlar geri geldi.
Ama çok saçma. Ben şimdi bu kadar büyük bir dinoyum. Timsah'a niye vuramıyorum mesela?
Sen daha büyük değilsin ki.
Abi en büyük boydayım şu an.
Yüzde kaç?
Ya yüzde kaçsın?
Growth'um seksen. seksen beş.
Tamam bir yüz ol ondan sonra sana.
Oğlum bu ne çok susuyor ya.
Hayır, sesi çıktığı kadar efektif değil dinozor. Ben onu anlamıyorum.
Oğlum senin sen timsah avlayan bir cins değilsin.
Evet, değil.
Ama timsah avlamaya çalışıyorsun.
Full gelişmiş mi şu an bu? Sonda mı Growth'u?
Kim?
<laughs> Aynen Growth seksen beşte yani en büyük boy bu resimde gözüken.
Hımm. Ya, karadakileri iyi avlıyorsun işte.
Hmm, o zaman bir üçgen var. O muhabbetten gidiyor.
Hadi git.
Timsahlara en iyi
Timsahlar üçgenin tepesi.
Bir saniye.
zarar veren şey o otobur. Dikenli olan.
Ben kendime otobur bir çete mi kursam ya? Aa otobur var. Yavrusu hem de. Bir dakika.
Ne onu avlarsın işte.
O dikenli olan var ya, onunla biraz oynayayım ben.
Hıı.
Avlamayacağım canım. Bir koyuyor elli canım gidiyor.
<chuckles>
Nerede o keko?
Şurada bir park ediyorum. Geleceğim hemen.
Tamam.
Ha burada. Aa yavru lan.
<unintelligible> Böyle bitse.
Aa, biri bana saldırıyor. Bu kim lan? Biri bana...
Kaç, kaç, kaç.
Ağzına sıçayım ben seni.
Gel bu. <clears throat> Buraya gel, buraya gel.
Büyük bir tane timsah saldırıyor bana şu an.
Gel bu tarafa.
Buraya gel, buraya gel.
Geliyorum, geldim geldim.
Kaçıyor.
Saldırıyor mu sana da?
Burada biri var uzakta gelen.
Yok, kaçtı onu sandım.
Kim o?
O benim.
Bu Can da o direkt bana saldırdı. Nereden çıktığını da görmedim anasını satayım.
Hımm. Tabii. Yapıyorlar öyle şeyler.
Kaçtı kaçtı.
Balık lazım ya.
<laughs> Öldürdüm o otoburu. <laughs> Onun ömrü bu kadardı.
Hı. Yapacak bir şey yok.
Neyse iki çizgi aldım ya. Öldürmem lazımdı.
Geldim.
Emre.
Evet.
Kardeşine bir tane timsah saldırdı daha yeni.
Kimden o?
İleride.
Büyük mü?
Büyüktü.
Çok büyük değil, beni görünce kaçtı ya.
Balık avlayacaktım.
Bu
Lan bir çıktı birden.
Gel abi gidelim de alalım onu.
otoburlar sizde hangi şey veriyor? Dikenli otoburlar puan getireyim size. Growth'um artı yirmi bin oldu da.
Çizgi. Tamam.
Çizgi mi? Lazımsa getireyim.
Bana
Daha su, suyu
Kemik de olur bu.
getirebilirsin ya.
çek avlayak onu.
Ben öldürdüm.
Niye öldürdün?
Bana getirebilirsin istersen.
Dikenli.
Otobur avladım bir tane.
Bana getirebilirsin.
Dikenli değil ya, timsahtan bahsediyorum.
Modül lazım bana. Üçlü.
Getiriyorum.
Official mı? Unofficial mı? Official kanka. Geliyorum.
Baya yavaş getiriyorum ha. Siz bunu daha hızlı götürürsünüz.
Ben o timsaha gidiyorum şimdi.
Baksana yaralandım.
Tek başına saldırma bence ama.
Gördüm gördüm.
Bana doğru
Büyük o da.
doksan bir mi?
gelseniz edeceğim. Siz savaşıyorsunuz herhalde ha.
Bana biri saldırdı da.